Ducati otomatik bir motosiklet çıkaracak mı 2026 yılında? Bu sorunun cevabını vereceğim ama en sonda. Önce size yeni tanıtmış olduğu şu modelini, şu fotoğrafta veya videoda görmüş olduğunuz modelini hızlıca anlatayım. Biliyorsunuz benim de sahibi olduğum bir motosikletin 2026 modeli bu motosiklet ve oldukça büyük değişiklikler var. Gaga tasarımı, renkler, renklerin grafikleri, armonisi, logoların yerleşimi vesaire derken tamamen yeni. Özellikle süspansiyon sisteminde çok büyük revize yapmışlar. Bunlardan bir tanesi GS'lerde de bulunan otomatik alçalma sistemini entegre etmişler ki normal V4'lerde bir tuşla pıs diye alçalan bir sistem vardı. Onda da öyle mi olacak, nasıl olacak bilemiyorum ama otomatik alçalma sistemini entegre etmişler. 50 km hızın üzerine çıktığınızda eski yüksekliğine ulaşabiliyor. Yani kısa boylarında artık ayaklarının yere sağlam basacağı bir motosiklet haline getirilmiş. Bir de tabii otomatik modunda çok büyük güncellemeler yaptıklarını iddia ediyorlar. Çünkü var olan otomatik modunun yolu okuması, algılaması çok iyiydi. Bunu da daha da geliştirdik diyorlar. İMİ kontrolleri vesaire ile birlikte çok büyük bir teknolojik değişikliğe gidildi bu motosiklette diye bahsediyorlar. Bunun dışında da arka freni çok güçlendirildiğinden bahsediliyor ve ön fren koluna dokunduğunuzda, arka fren koluna dokunduğunuzda otomatik çalışan bir kombine sisteme entegre edilmiş. Nereden hatırlıyorsunuz bunu? Tabii ki GS'den hatırlıyorsunuz. Viraj aydınlatmaları ve Quick Shifter'da büyük revizeler olduğundan bahsediyorlar ki bunu her yıl zaten yeniledikçe yapıyorlar. Bunun dışında da artık lastik basınç göstergesi üzerinde standart olarak gelen bir motosiklet haline gelmiş ve bunda en büyük katkının benim olduğumu düşünüyorum. Çünkü geçen sene bir lansman sırasında Ducati İtalyan yetkililerine bundan bahsetmiştim. Türk kullanıcıları bundan nefret ediyor. Bütün muadillerinde bu varken, Çinli skuterlarda bile gelirken sizin bunu sonradan ekstra satmanız gerçekten çok üzücü demiştim ve Multistrada V4 Rally'e bu sistemi standart olarak entegre etmişler. Artık lastik basınç göstergelerini görebileceksiniz gösterge panelinde. Şimdi asıl merak edilen sorunun cevabını vereyim. Peki GS Killer diyorsun da Selçuk, orta sehpa kaldırma yardımcısı var mı? Sorunun cevabını vereyim. Hayır. Böyle bir yardımcı olduğuna dair herhangi bir bilgi vermemişler. GS'lerde bulunan orta sehpaya kaldırma yardımcısı işe yarıyor muydu, yaramıyor muydu? Bu konudaki yorumunuzu siz yapın. Ducati'de gerekli miydi? Lütfen yorumlarınızı belirtin. Bir diğer ikinci merak edilen soru, Ducati'de otomatik bir motosiklet gelecek mi? BMW yaptı, Yamaha yaptı, KTM yaptı, Honda'da zaten vardı. MV Agusta zaten başka bir sistem kullanıyordu. Hemen hemen bütün markalar artık otomatik sisteme geçiyor. Ducati geçiyor mu 2026'da diye soranlara yanıt vereyim. Hayır, 2026 yılında Ducati'nin öyle bir çalışması yokmuş ama bu konuyla ilgili çalışma yaptıklarını ifade etmişler. Gelirse Kasım'a, gelmezse hayırlısı olsun diyelim. Sevgi saygılarımla yorumlarınızı bekliyorum.